Selam.
731 mi?
Evet. Bakayım. Evet, evet. Evet, sağ ol, Allah razı olsun. Evet arkadaşlarım, biz çekime başladık. Şöyle tezgahımızı çekecek. Herkese hayırlı günler. Şöyle bura nereymiş? Vallahi ismini <laughs> hemen unuttum. Gel. Nereye gidiyor?
Yukarı.
Yukarıya mı? İyi hadi. Şöyle yukarı kata çıkıyor arkadaşlarım. Yukarı katta ne bileyim yiyecekler var ya. Lahanalar. Lahana kilo. Kilo. Ay nasıl sebze koktu bari. Sebze koktu.
Bizim orası açık ya.
Bari vallahi nasıl yoğun ot koktu. Yoğun soğan koktu. Öyle işte arkadaşlarım, bugün biz pazara geldik komşularımla. <laughs> Nereye gidecek?
İnelim gidelim artık, bir şey yok.
İnelim gidelim. Burada yukarıdan mı gidecek? Aşağı daha kolaydı.
Aşağı inelim.
Aşağı inelim. Gül diyor ki gelsinler çay içelim diyor.
Sağ ol.
Vallahi.
Biz yok. Biz pazarda var. Pazara gidiyoruz. Bak. Pazarımızda var ya.
Şöyle bir bay bay etmezsiniz değil mi? <laughs> Dur şöyle. Komşularım, komşumun kızı. Allah razı olsun, göründüler.
Arkadaşlar bura pek kalabalık değil.
Haydi beyaz, haydi beyaz. Yeğenim. Sağ olasın yeğenim, nasılsın, iyi misin?
Pekmezler, ballar. Ama bura biraz daha şeyli. Evet arkadaşlar. Aa, geçmiyor muyum size? Bunların böyle kız kardeşimin evi şiili. <laughs> Hapis bir yer. Ay, şöyle bakın bizim evler üçe geldim arkadaşlar. Kız kardeşim burada oturuyor. Priha bir bay bay et de görsünler yine arkadaşların. Pazarda buluştuk. Dedim bir geleyim bir kahvesini içeyim, çayını içeyim dedim arkadaşlarım. Buraya geldim. Bakalım ilerleyen zamanlarda kalır mıyım, gider miyim belli değil. Bir peşim, bir başım. <laughs> Değil mi?
Aynen öyle.
Vallahi. Bir de şu oğlanı evlendirsem benim paşayım da. Şu oğlanı bir evlendirseydim.
Hayırlısı olsun.
İnşallah. Firiha namazların içinde katkı oğlumu da. Şöyle iyi bir hayırlı kısmet diye diliyorum ablamın oğluna hadi. İnşallah. Aman onların babaları niye var? Benim oğlumun babası yok. Önce benim oğlum evlensin. <laughs> Priyan duydun mu?
Duydum. Hayırlısı olsun bacım.
Hayırlısı inşallah. Vallahi diyeyim evlensem hani kaygısı gider üstümden.
Tabii illaki.
Şu an hinci onu düşünüyorum.
Sorumluluğu gider tabii.
Aynen.
Evlenince herkes yuvasını kuruyor.
Aynen.
Yuvasında.
Çoluğu olsun, çocuğu olsun. Gezmesini bırakır. Değil mi? Yani.
Sonuçta dönüp gelecek, yuvasına girecek.
He. İşten koşa koşa gelir, çocuğumu özledim, karımı özledim diye. Ama hinci Bayram neredesin anne?
Arkadaşlar.
Arkadaşıma da aldım. Anne arkadaşımla işte oturuyor, çekirdek çitliyor. Hadi Bayram gel diyorum. Sofrayı hazırladım gel. Bayram dur bir saat, dur yarım saat geliyor, gelmiyor 2 saat. Şu aralar iyi soğuk ya, pek dışarıda oturamıyorlar.
Aynen, havalar soğuk.
Aynen. Aynen.
Aynen. Havalar iyi olsun da Defne'yi bir getireyim şuralara.
Getir parkta oynasınlar.
He, şurada bir oynasın. Ben bir açma yapayım Priyan. Sen de bir şey haşhaşlı böreğini yap.
Tamam.
Şurada bir çay içelim inşallah.
İnşallah havalar ısınsın da.
He. İnşallah arkadaşlarım. Selamun aleyküm arkadaşlarım. Arkadaşlarım, ben kız kardeşime geldim. Kız kardeşim halı almış. <laughs> Dur kız bakalım bir. Güzel güzel. Çok güzel. Kız kardeşim halı almış. Sevdik deniyor. Altında da daha bir hoşuma gitti benim mesela. Ne bileyim, o da biraz daha kalın ya, inşallah kalkmaz süpürgeden.
Kalkmaz. Yere yapışıyor ya. Yapışacak ya. Kalkmaz.
Güle güle kullan bacım, eskisi kulle.
Aynen. İnşallah.
Yani. Çok güzel. Acer şey tabii ki güzel olur yani, ne de olsa. Acer. Yumuşacık oldu kız, sıcacık bari. <laughs> Evimize geldik arkadaşlar. Yoruldum vallahi. Kim o kız orada? Ha.
Kimse yok.
Vallahi Yoruldum.
Bizden başka kimse yok, ikimizden başka.
Ağrı kesici alıyordum. Onu da alamadım.
Ağrı kesici ben vereyim sana, ağrı kesici.
Vallahi Priyan iyi olur kız. Tam işte kapıda domuşuyordum. Ağrı kesicini almadığını şey ettim, fark ettim. O sırada da kapıyı kilitledim. Neyse, donum var. <laughs> Neyse. Neyse, ilerleyen zamanlarda görüşelim arkadaşlarım. Tamam, açıldı. Arkadaşlar, bizim yemeğimiz pişti. Bak şöyle, o vallahi anam. İşte almamış, iyi kız, güzel. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi. Köftemiz pişti, yemeğimiz pişti. Çok da güzel oldu. Bize afiyet olsun. Siz de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.